Merhaba, ben Özgür Balakar. Beni Instagram'da uzun makarna olarak tanıyorlar. Ben normal zamanda modellik yapıyorum ve profesyonel çekimler benim için çok önemli oluyor. Bugün Vanity Estetik'e geldim. Burun ve gözaltı ışık dolgusu yaptırmak için. Gözaltlarım fotoğraflarda inanılmaz çökük duruyordu ve burnumun alt kısmı da gülümsediğim zaman, gülmek istediğim zaman çok aşağıda çökük duruyordu. Ben de bu yüzden burun dolgusu yaptırmak istedim. Şimdi işleme geçelim. Az önce işlemden çıktım. Burnum da göz altlarım da gerçekten istediğimden çok daha güzel oldu. Göz altlarımın dolduğunu ve burnumun yukarı kalktığını hissediyorum. Şöyle yandan göstereyim size. Burnumun altından da do-, e, botoks işlemi yapıldı. Bu da burnumu böyle bir iki milim daha yukarı kaldıracakmış. Vanity ailesine çok teşekkür ederim. İyi ki buradayım.